Nerede yok. Onun eğitimini de aldım. Yani evlerine de geliyorum, işlerine de.
Gel.
Yani özel durumlarını, banyolarını, kıyafetlerini.
Çizik. Baba.
Ama daha bir şey karar vermediler, bekliyorlar. Erkek falan.
Baba. Öğretmen evinde başladık. Orada tanışmaya başladık. Orada eğitim göre göre orada anlaşmaya vardık. Orada sonra anlaştık. Çok mutluyuz, çok huzurluyuz. İkimiz de çok iyiyiz. Çocuğumuzla çok mutluyuz, çok iyiyiz.
Beraber aynı yerde çalışıyoruz. Ben şu an bunu çok memurum. Hatta seviyorum. Tanıdık bir tane de kızımız oldu.
Tamam hadi annem gel. Annem gel. Hadi anne gidiyor. Hadi. Tamam.
2017'den beri beraber çalıştığımız 15 değerli arkadaşımız var. Ama bu 15 değerli arkadaşımızla kocaman bir aile olduk. Aileleri sürprizler de dahil ettik. Hem çalıştılar, hem sosyalleştiler, hem de özel birkaç istekleri oldu hayata devam etmek için. Beraber çalışarak, eğitilerek devam ettikleri bu hayatta birbirlerini sevdiklerini ve bir yuva kurmak istediklerini bize beyan ettiler. Maşallah ve Seda çiftimiz. Biz ailelerle görüştük. Ailelerin onayı aldık. Tüm müdürlerimizle beraber onların düğünlerini, sözlerini, nişanlarını, kına gecelerini yaptık. Ardından evlendirdik. Yaklaşık 2 ya da 3 yıl oldu evleneli. Arada pandemi girdi, aralıklar verdik ama bu güzel bir meyveyle çiçeklendi. Bir kızları oldu artık onların. Ebrar adında. Şimdi onu büyütmeye devam ediyorlar. Yani Seda bir anne, Maşallah bir baba. Ekmek paralarını kazanıp evlerine götürüyorlar. Aile hayatlarına sosyal bir şekilde devam ediyorlar ve güzel bir çocuk yetiştirmeye çalışıyorlar. Diğer arkadaşlarına örnek oluyorlar. Çünkü ne kadar çalışma hayatında düzenli olursanız olun, aile hayatınızda eğer sorumluluklarınız yerine gelmiyorsa ve ahlaklı bir birey değilseniz toplumun hiçbir yerine yararlı olamazsınız.
Türk kahvesi mi?
İsmail, bir tepsi al gel.
Bir tane.
Hayır. İki tane Türk kahvesi. Üç tane.
Üç tane. Tamam.
Tedirginliklerimiz de oldu, korkularımız da oldu. Yapabilecekler mi, başarabilecekler mi? Günümüzde normal bireylerin bile evliliği yürütemediği durumlarda özel çocuklarımızın bunu yürütmesi bizi hayretlere düşürdü. Aslında bize örnek oldular. Öyle söyleyeyim.
O kadar düzenli ve mutlu bir şekilde devam ediyor ki ilişki. Çocuk da o kadar güzel büyüyor ki biz diyoruz ki hayır, bizi hiçbir sorun yıkamaz. Hiçbir hayatta hiçbir problem bizi yıkamaz. Bakın örnek bir çiftimiz var. Güzel de bir çocuk büyüyor. Biz onlar gibi olsak bile bize yeter diyoruz ve bize çok büyük bir örnek alıyorlar.
Şey dikkate almadılar yani. Hiç öyle sen söyle.
Aynen aynen dikkate almadılar. Evet. Ondan sonra şimdi dikkate almayınca benimkiler iyice geldi.
Maşallahları gerçekten var. Baba ve anne olarak tüm görevleri yerine getiriyorlar. Kusursuz bir evlilikleri var. Dediğim gibi ama bu çalışma hayatını evlilik hayatında karıştırmadan devam ediyorlar. En önemlisi de bu zaten. Herkes görevini ve yerini biliyor. Önemli olan bir çatı altında, bir hane altında, bir çalışma ortamında saygılı ve sevgili her zaman beraber oluyorlar.
Duydun mu? Buraya rafları da koyman lazım. Raf yapman lazım, ayaklı raf.
Evet, benim. Teşekkürler.
Afiyet olsun.